Evet, iyi akşamlar, hoş geldiniz Buçe Hanım.
İyi akşamlar.
Nasılsınız?
İyiyim. Çok güzel bir gece. Heyecanlıyız.
Evet, Afra Saraçoğlu'nun ev sahipliğinde Elidor Gecesi. Neler söyleyeceksiniz?
Her yer ışıl ışıl gözüküyor. Ben de çok heyecanlıyım. İçeriği de çok merak ediyorum. Afra'yı tebrik ediyorum. Yanında olmak için geldim zaten.
Günün anlam ve önemi saçlar. Saçlarınıza çok zaman ayırır mısınız? Bakımları nasıl yaparsınız?
Vallahi ayırıyorum. Özellikle bizde setten dolayı çok fazla yıprandığı için saçlarımız. Buna çok ihtiyacımız oluyor. Bugün de bakım <laughs> yaptırıp geldim. Hatta biraz fazla dalgalı oldu. Biraz düz yapalım <laughs> dedim.
Genelde düz saç mı tercih ediyorsunuz yoksa saçınızla değiştirmeyi, oynamayı sever misiniz?
E, seviyorum. E, sürekli yenilemeyi seviyorum. Karaktere göre değiştirmeyi de seviyorum. Normal hayatımda daha doğal ama e, işte bu yıprandığı için sürekli işte maşa, fön onları yaptırmak zorunda kalıyoruz maalesef.
Evet, set nasıl gidiyor? Setten de güzel fotoğraflar geldi arkadaşınızla saç saça baş başa yolarken.
<laughs> Evet, Beril'le birlikte spor yaparken öyle bir fotoğraf attık.
<laughs>
Bizim için de tatlı bir anı oldu. E, set güzel gidiyor. Çalışmaya devam ediyoruz. Biz de her hafta heyecanla bekliyoruz yeni bölümü.
Evet, sürekli bir aksiyon, sürekli se- senaryo değişiklikleri. Nasıl gidiyor çekimler?
Güzel gidiyor.
<laughs> Soruyu devam ettiremedim, tamam.
Başka soru? <laughs>
Peki o zaman çok teşekkür ediyoruz size.
Rica ediyorum.
İyi eğlenceler, sağ olun.
Hoşçakalın. Sağ olun.
<laughs>